Değişik bir pizza tarifiyle geldim. Patateslerimizi haşlıyoruz. Suyunu koyduk. Tuz atalım biraz. Sonradan tuz eklemedim ben. Tuzu iyiydi. Haşlayalım. Ezelim. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar. Dikkatli bir şekilde ezelim. Şimdi birazdan süt ekleyeceğim. Sütü yavaş yavaş ekliyorum. Püre kıvamı alana kadar, videoda gördüğünüz kıvama gelene kadar yavaş yavaş sütü ekleyerek karıştıralım. Karıştırırken de ezmeye devam edelim ki pürüzsüz bir kıvam alsın. Birinci bar, yarım bardağımız bitti. Şimdi yarım bardak daha ekledim. Tekrardan aynı işlemi yapalım. Evet. Toplamda iki bardak süt eklemişimdir. Karabiber, peynir ekledim. Karıştırıyorum peynirler eriyene kadar. Bu arada altını çok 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 kısık açtım. O şekilde yaptım. Akışkan bir kıvam için. Hamurumuza un, su, maya ve tuz ekledim. Yoğurdum. Mayalandırdıktan sonra bu şekilde açtım. Tepsi boyu. Ketçap. Üzerine yaptığım patates püresi. Sürmeyi unutmuşum, yaydım. Evet, patates püresini ketçapın üzerine yayıyoruz. Püremiz bitene kadar aynı şekilde devam ediyoruz. İnce olsun, çok kalın olmasın. Üzerine kaşar peynir eşit bir şekilde dağıttım. Kapya biber. Ben sadece kapya biber ve sucuk koydum. Çeşitlendirebilirsiniz malzemeleri. Üzerine tekrardan ketçap ve çok yakıştırdım kekik. Bu da son hali. Afiyet olsun.